Hop gençler, selamünaleyküm, aleykümselam. Şimdi gelelim şuraya. En başından beri dinleyeceğiz.
Aleyküm kardeşlerim.
Leo'na bir tane video atmış amına koyayım. Biz taraf yapmışız sonra, tamam mı? Okey. Hadi izleyelim tarafımızı.
Bugün Ali Ruhsuz'la, Ali Ruhsuz değil aslında.
Hadi bakayım.
Ruhsuz ve zindanda birebirimiz oldu.
Okey.
Hani şimdi birebirlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Birebir de çok... Bunlar TYT 7 saniye dedi, bir şey demedik amına koyayım. Bize RC usulü attığını iddia ediyor. Yani
RC usulü atmadık amına koyayım. Lan amına <laughs> neyse. La teyitleri alırken bile amına koyayım etiket attık yani. RC usulüyse amına koyayım bu. E tamam amına koyayım. Etiketin ne işi var bu işte yani? Etiketin olduğu bir yerde amına koyayım RC usulü diyemezsin sen.
kurallara zaten uymuyorlar.
Kurallara nasıl uymuyoruz, okey.
Forlu bildiğin üzere 7 saniye olur. Ruhsuz usulü olarak da söylüyorum. RC usulü
Teyiti 7 saniye aldık amına koyayım. E tamam, bu videoda diyor ki amına koyayım 30 saniye geçmesi lazım diyor. Lan teyiti amına koyayım 7 saniye olan bir şeyin kesilmesi neden 30 saniye olsun? Mantığın <laughs> ya Allah.
olarak söylüyorum. Onlar bize RC usulü attığını iddia ediyor. Ve kendi sunucularının kurallarına göre konuşacağım. Forsuz'da ise teyit alınmıyor.
RC usulü.
Yani teyit 30 saniye falan olur.
Vay amına koyayım. Ben dediğim şeyi bilmiyorum.
Veya herhangi bir sunucuda teyit 30 saniye olur. Hani kendileri o kadar yönettiler ruhsuzda. Şimdi ben bahsettikleri kayıt.
Onca sunucu diyor amına koyayım. Bizim olduğumuz sunucu ruhsuz kardeşim. 7 saniye amına koyayım. Oğuz abi geldi aldı. Bunlar da verdi. E bir kere verdi mi? E verdi. Okey tamam. 7 saniye amına. 7 saniye alındığında bir şey demediler. O zaman deseler anladın mı? Burada diyor amına koyayım kesilmedim diyor.
Hani falan ananı sikeyim. 8 saniye falan patlıyorum. Devam ediyorum amına koyayım. Ananın kalbine canını beni bomba dedim. Sana kuralında esnasında 50 defa oynadılar yani sesle.
Ne yazmışız oraya? Bakalım gençler. Neyse VoIP konusunda gireceğiz.
Demedim. Onlara da göstereceğim. En ufak taraf tutumunu hissettiğinizde kaydıyla birlikte bana yönetin. Kendisi ve seçimde olduğu için yönetemedik. Atamadık. Devam edelim. Birebir esasında Windows belirlemek için aldığınız kayıt tam ekran kayıt değil ise kayıt geçersiz olarak kabul edilecektir. Yani kayıt geçersiz olacak. Yani sizin kaydınız da ben bir anda sesleniyorum ve benim hani yeşilimin gitmesi imkansız ondan da ise. Hani hiçbir şekilde oynama yapmadım. Böyle gireyim direkt like orada kardeş.
Vallahi gençler şimdi burada gösteriyor. Ben nereden bileceğim buna koyayım?
Hani şuradan da gösterebilirim ki benim sövüştüğüm hesapta burası böyle olduğu için benim internetim ise dahi kesilmez.
Sonradan çekmedim yani, anladın mı? Bu videoyu şimdi çekiyor. VS'den sonra çekiyor. Ne bileyim ben.
Bunu sanal olan herkes bilir. Var chatlerde fırlanıyorsa birebir atan kişilerin hani sese vuruyor. For kurallarına uygun bir şekilde falan mıydı? İşte izinsiz değilsiz. Ben zaten sadece Oğuzhan'a veririm dedim.
Evet tamam, Emo. Emo konusunu şimdi hemen geleyim göstereyim size. Zaten nasıl yapsam evet. Emo diyoruz bak, Hex oluyor. Hex oluyor ki sadece benden oluyor. Oluyor yani. Emo'nun alırsa Emo'nun yani şunu da diyeyim size, muteyemiyor.
Alman diyor bu Vixus'ta, anladın mı? Yani amına koyayım.
Vermiyor.
Oğuzhan abi de kalıyor.
Yani vermiyor diye de amına koyayım mute atmıyoruz yani çocuğa yani. Mute atsaydık tamam böyle bir şey desin.
Teyipleri.
Yani amına koyayım öldüğü VS'de de ölmemek için bin bir tane bana uydurmasın amına koyayım.
Hepsi diyor ki amına koyayım. Hatta devam edelim.
Öyle işte bakalım daha.
Alırken.
AK-47'nin bahsediyor.
Sonra benim arkadaşıma mute atılıyor. O direkt öldü sayılıyor falan filan.
Amına koyayım şu deli eleman şu Voiplus denen eleman amına koyayım. Gençler atıyor amına koyayım, su içip geliyorum diyor, mikrofonunu kapatıyor. Sayıyorum amına koyayım, 7 yazmamışım çoktan GG amına koyayım. Mikrofonunu kapatıp su içip gidip geliyorum ne amına koyayım. Rezillik anasını sikeyim rezillik ya. Vallahi diyorum rezillik ya. AK-47'yi de amına koyayım sonradan görüyorum. Bak diyorum ki yarım saattir kayda at diyorum. GG öldü diyorum. Bir dakika. Nerede? Nerede? Tam ekran olmayanlar geçersiz diye. Çocuğun bilgisayarı amına koyayım. Küçücük, ben bir şey anlamıyorum. Oğuz abi at kaydı diyorum. Oğuz abi ne Oğuz abisi diyor. Nereye atıyorum? 20 dakika. Salak mısın? Kırpamıyor amına koyayım. Kırpamıyor mu gidip video yani kardeşim? Akıl edin yani şunu da amına koyayım ya.
Yani toplam VS başladı kaç saat oldu bilmiyorum da.
Kırpmak diye bir şey var.
Buraya bakayım dedim. Burada da yokmuş. İşte toplamda VS başladı 5 saat falan olmuştur ya da 4 saat. 21'de başladık farz etsen 3 saat falan bir birebir atmış. 3 saatte
Şimdi gelelim gençler ölüm kısımlarına o zaman. Yapalım şöyle bir şey. Neyse bu da diğer şeyi. Lavabonun kesildiği yere gelelim. Diyor yani. Hemen amına koyayım gösterelim. 59'dan itibaren başlıyor. Ben size birden itibaren atayım. Say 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 say. Oho. Amına koyayım GG yazıyorum. Yani chat'tekilerde bile yapma diyor. Bak, hayır diyor. Hayır diyor. Bak gördün mü? Yani amına koyayım Vixus'ta neyi savunacaksın? Bir çocuğu adam ölmüş amına koyayım. İyice amına koyayım hala savunuyorlar ya. Buradan amına koyayım break kapatıyorum. Şurada zaten gidiyorlar. Bak Arzel'de ne oldu diyor.
Blender Regi Emo şunu diyor amına koyayım. Yani şöyle amına koyayım sen. Amına koyayım. Hiçbir morpla bunu tutturamazsın ki, zaten frekansı bozuluyor yani. Olur amına koyayım. Sonra şey oluyor ama kombosu da anlaşılmıyor yani kanki, anladın mı? Ha bitti yani, bu kadar amına koyayım. Daha fazla bir açıklaması yok. Yani açıklamayı amına koyayım en azından doğru düz çeksen hani desem bir amına koyayım ağzına sağlık yok şeye sağlık, anladınız işte siz amına koyayım. Öldünüz yani, gidin amına koyayım, bir kere de kabul edin şu siktimin yerinde ya. Yani öldüğünüzü kabul etmemek için amına koyayım götünüzden bin bir tane çare üretmeyin. Daha nesini <laughs> amına koyayım uğraşacaksınız ya. Apacık öldüğünüz ortada amına koyayım. Neyse gençler, selamı ananı sikeyim. Neyse gençler, ufak bir takılma oldu. <laughs> Hadi dikkat edin kendinize, Allah'a emanet olun. Sizler daim sikerim. <laughs> Ay amına koyayım.